Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Mersin. Mersin'e geldim. Bu bölgenin de kendine has birçok lezzeti var. Tantunisi, birçok ürünü var. Şimdi bir yere geldim. Burası lahmacun yapıyor. Şimdi haritayı düşünün. Haritayı bir baz alın. Mersin'den başlar bu lahmacun olayı. Ta böyle Mardin'e kadar, Şırnak'a kadar devam eder. Burada küçücük lahmacunlar var. Küçücük lahmacun yiyeceksiniz. Şöyle ufak ufak. Yani elimle göstereyim böyle. Küçük küçük lahmacunlar yiyeceksiniz. Buradan sonra büyümeye başlıyor. Adana'da biraz daha büyük, biraz daha büyük, biraz daha büyük öyle gider. Şimdi girelim. O küçük lahmacunun sırrı ne? Neden küçük küçük yapıyorlar? Bunların hepsini öğreneceğimiz video olacak. Ayrıca farklı lezzetler de var. Mesela humus var. Burada humus bir meze değil, bir öğün, bir yemek öğünü gibi, öğlen yemeği gibi, akşam yemeği gibi tüketilebiliyor. Farklı bir durumu var. Onu da göreceğiz. Muazzam bir lezzetli video başlıyor. Başlıyoruz. Yıllar önce 50 liraya ne yenir Tarsus videosu hazırlamıştım. Orada olan bir mekanda, onun içinde olan bir mekanda Sofioğlu Lahmacun. Sonra Mersin'e mekan açmış, Mersin'de şube açmış. Burada biraz çeşitleri de arttırmış. Farklı bir hale gelmiş. Şimdi burayı tam olarak nasıl buldum, konumla buldum ama tam adresi sorarım. Şimdi içeride her şeyi konuşacağız. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Özlemişiz seni ya. Yıllar geçti, hiç de yaşlanmıyorsun ha.
Sağ ol abi, sen de öylesin. Biz de seni özledik vallahi.
Ufak bir şey. Yok, ben yaşlanıyorum ya.
<laughs> Yok maşallah.
<laughs> Kendi videolarıma bakıyorum böyle eskilerde. Mesela 2-3 sene önce şimdiye bakıyorum.
Şimdi daha yakışıklısın abi.
O başka.
<laughs>
<laughs> O başka. Şaka şaka. Kendimi yaşlı bulmuyorum.
Hoş geldin.
Neyse biz işimize bakalım. Şimdi yıllar önce dedim bir Tarsus'a geldim. 50 liraya ne yenir serisinin içine koymuştuk sizin lahmacunu.
Evet.
Şimdi Mersin şube açtın. Çeşitleri de arttırdın. Bir anlatır mısın buranın hikayesini bize? Hem oranın hem buranın aslında.
Tarsus'ta müşteri potansiyeli arttıktan sonra Mersin'e inanılmaz talep geldi.
Hı hı.
Sizin videolar, diğer insanların gelmesi. Biz de Mersin'e şube açmaya karar verdik. Artık Mersin'deki şubedeyim. Yani burada daha çeşit yoğunlaştık.
Güzel.
Daha fazla tabii ki de, tabii ki de Tarsus'ta devam ediyoruz.
Tarsus devam ediyor değil mi ama? Devam ediyor.
Burada güzel ürünler çıkartıyoruz. Herkesi bekliyoruz inşallah.
Eyvallah. Farklı şeyler de yapıyorsun.
Tabii ki de, tabii ki.
Şahane. Şimdi içeri girelim, onları konuşalım.
Tabii ki. Hoş geldiniz.
Evet, geçtik fırına. Tezgahın başına. Şimdi.
Abi uzun zaman oldu.
Evet. Bir şey söyleyeceğim.
Yeniden fırının başındayız.
Eyvallah. Bu kıvamı diğer şeye göre biraz daha böyle yağlı yağlı duruyor hamurun.
Tabii ki. Şimdi bu hamur diğerlerinden biraz farklı abi.
Ne var içinde? Normal hamur gibi değil mi? Mesela ne var içerisinde?
Şöyle ki, tabii ki tamamen bütün sırrını vermeyeceğim size.
<laughs> Buyur, evet.
Biraz daha yumuşak yoğrulması gerekiyor. Mayasının fazla olması gerekiyor.
Hı hı.
İçinde birkaç tane daha enstrüman var. Onları söylemeyeceğim tabii ki.
Pekala. Sana zaman şunu ben şey yapmanı istiyorum. Böyle eldivenlisin zaten.
Şöyle bakın.
Şöyle bir vıcıkla onu. Şöyle vıcık vıcık yap bakalım.
Bakın yapışır zaten.
Evet. Normal hamura göre biraz daha böyle yağlı duruyor.
Tabii ki.
Biraz farklılığı var.
Yumuşacık.
Aynen.
Yani bir Antep lahmacun hamuru gibi değildir. Antep lahmacunun hamuru ya da Mersin lahmacunun büyük hamurları daha sert, mayasız hamurdan yapılıyor.
Anladım. Ekmek hamuru gibi. Hı hı.
Bizim fındık lahmacunun hamuru yumuşak,
Hı hı.
Böyle hemen hemen yani ne diyeyim, ceviz kadar mı? Ceviz kadar, ceviz kadar açıyor.
Küçük küçük tabii ki de kesiyoruz.
Evet. Hatta fındık ceviz kadar bile büyük değil. Fındıkla ceviz arasında bir büyüklükte. Badem büyüklüğünde mi diyeyim artık?
Aynen.
Evet. Böyle açılıyor.
Bunları tek tek dizeceğiz abi.
İlginç. Eyvallah. Neden?
Daha önce Tarsus'ta da anlatmıştım.
Neden? Evet. Neden bu kadar küçük? Yani bir de büyük büyük yapılsa daha şey olmaz mı diyeceğim ama yeme kolaylığından dolayı mı acaba?
Bu lahmacunu Tarsus'a özgü. Tabii ki de Tarsus'a özgü.
Hı hı.
Şöyle ki insanlar aslında bunun ortaya çıkmasının nedeni daha fakirmiş insanlar abi o zamanlar.
Ha, evet.
Yani fakir insanlar, biz bunları babam 50-55 yıldır bu işi yapıyor.
Hı hı.
Amcasından devralmış. Ben 3. kuşağım. Babam bunu yaptığında sokak başında bir cam mekanda satıyordu.
Ha, ondan bu tarafa geliyor.
İnsanlar en ucuz şekilde bunun bir tane iki tane sabah kahvaltıda, akşam belki giderken evde.
Hı hı.
Yani aslında insanları düşünerek yapılmış bir şey bu.
Anladım anladım. Karın doyurma uygun fiyatlara.
Karın doyurma, o anlık aparatif olarak atıştırmasını sağlama.
Evet. Evet.
Ama gitgide insanlar sevdi.
Hı hı hı.
Her zaman gibi etin en kalitelisini kullandık.
Evet. Neresinden seçiyorsun eti?
Eti dana ve kuzu karışık kullanıyoruz.
Tamam.
Ama yaz mevsiminde kuzu kullanmıyoruz.
Hı, tamamen danaya dönüyorsunuz.
Tamamen danaya dönüyoruz. Çok az bir kuyruk yağı kullanıyoruz.
Et dışında ne var?
İçinde kapya biber var.
Güzel. Hı hı.
Az bir soğan var. Az bir kapya biber var. Çok az da maydanoz var. Başka hiçbir şey yok.
Anladım.
Bir de sevgimiz var abi.
<laughs> O kesin. Bu bölgede işte ben giriş konuşmasında da bahsettim. Buradan başlar lahmacun küçük küçük. Adana'ya gider. Adana'da biraz daha büyür. Hatay'a gider, şeye gider, Antep'e gider. Biraz daha fazla büyür. Diyarbakır'a kadar gider. Diyarbakır'da da en kocaman halini alır.
Abi biz fındık lahmacunu bütün Türkiye'ye tanıtmak için çabalıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Ve başardığımıza da inanıyorum yani. Babam özellikle başardı yani bunu.
Evet.
İnsanlar artık fındık lahmacun yiyorlar.
Çok lezzetli bir hale geliyor aslında. Adana'da biliyorsun kebapçılarda fırın varsa eğer önden bir şey yaparlar. Ufak ufak lahmacunlar verirler. Sizinkinden daha büyük tabii onlar.
Hatta şuraya kuş gözü yapalım.
Tamam. Daha da küçültecek. Bak.
Evet, kuş gözünü de anlatayım size. Kuş gözü de bir tane bayan müşterinin yıllar önce babama gelip ben bunu daha küçüğünü istiyorum yapar mısınız dedi.
Hı hı.
Babam da yaptı.
Evet.
Ama şimdi bunu desek ki kuş gözünü babam buldu.
Evet.
<laughs> Bunun ispatı yok abi.
Doğru. Şimdi bu hakikaten misket büyüklüğünde oldu. Küçük küçük. Daha minik, daha minik.
Bunu küçücük küçücük sadece hamurların altında duracak şekilde yapacağız.
Evet. Baksana ya şuna.
Şimdi açayım.
Buyur.
Bu şekilde parmaklarımızla.
Evet, yine tepsinin üzerinde.
Şimdi bunu açmak da bir sanat abi.
Evet.
Aslında baktığınız zaman çok basitmiş gibi görünüyor. Bunu böyle bastırdığım zaman da açılır. Ama parmaklarınızla açacaksınız. Kenarlarını kesinlikle şişkin bırakmanız lazım.
Hı hı hı.
Yoksa şişmez.
Ha, doğru.
Tavanın yağlı olması gerekiyor. Bu tavalar özel yapılıyor.
Evet.
Sacı özel.
Hı hı.
Lahmacunu yaparken bu sesler çıkacak. Tak tak tak.
<laughs> Bu sadece bu arada Mersin'de, Tarsus'ta bulacağınız bir lezzet. Hatta seninle beraber Mersin'e taşındı.
Evet, evet.
Normalde sadece Tarsus'ta bulabileceğiniz bir üründü. Artık burada da var. Paket gönderiyordun pandemide, devam ediyor musun ona Türkiye'ye?
Evet, şehir dışına paketlerimiz devam ediyor.
Hı hı. Nasıl sipariş etsinler onu?
Yani şöyle abi, pandemide daha çok gönderiyorduk ama enflasyonun farkındasın ve paket maliyetleri inanılmaz arttı.
Hmm.
O yüzden herkese gönderemiyoruz. Çünkü gerçekten kargo fiyatı olsun, ürün maliyeti olsun, paketleme maliyeti olsun, biliyorsun kuru buz kullanıyoruz gönderirken.
Anladım. Yoruyor. Evet, evet, evet.
Soğuk zincir gibi göndermeye çalışıyoruz çünkü ürüne bir şey olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Ama yine de yani gücü olan, gerçekten yemek isteyen herkese göndermeye çalışıyoruz.
Anladım. Ya biraz pahalıya mal oluyor diyorsun.
Evet, evet.
Evet. Gel. Onun gibi şeyler. Şimdi büyükleri açtı da küçükler de böyle yine sanat isteyen bir durum olarak yine parmakla açıyor. Küçücük küçük lahmacunlara dönüştü. Ama şu hamurun inceliği zaten bayağı bizi etkileyecek gibi duruyor yerken.
Burada hamur yemeyecekler abi.
Evet.
Burada etin lezzetini alacaklar.
Çok güzel abiciğim. Buyur. Ha, sonra geliyor üstüne bolca iç malzemeden koyuyor. Bu direkt böyle gidiyor değil mi artık son işlem?
Tabii ki.
Bayağı böyle bolca et koyuyor üzerinde. Baksana abi. Çok iyi görünüyor.
Şimdi bastırmaya geçiyoruz.
Evet, buyur.
Şu şekilde
Üzerine doğru bastırıyorsun.
tabii ki de bastırıyoruz ve parmaklarımızı açıyoruz. Çünkü
Hatay'ın kaytaz böreğine de benzedi biraz, değil mi?
evet, evet aslında benziyor. Sadece iç harcı farklı, hamuru farklı.
Hatay'ın kaytaz böreği. Evet.
Ama nasıl söyleyeyim, onun ayrı bir lezzeti, bunun ayrı bir lezzeti var.
Onun hamuru biraz daha kalın. Hatay kaytaz böreğinin.
Evet, çok kalın. Biz fındık lahmacun da elimizden geldiğince ince hamurlu ama yanları daha puf.
Hı hı. Evet. Mini pizzalar mı diyelim artık buna?
Evet.
<laughs>
Şimdi Rus müşterilerimiz, yabancı müşterilerimiz daha fazla.
Öyle mi?
Aynen. Little pizza, Turkish pizza.
Mersin'e de yerleştiler çokça. Hı hı. Çok iyi. Şu küçükleri nasıl yapacaksın?
Şu şekilde hafiften toplayıp sadece yağı, etin kendi yağı onun altına akacak, hamurun kızarmasını sağlayacak.
Oo, güzel. Evet. Eyvallah. Evet, her şey hazır. Şimdi fırına gönderilecek.
Giriyoruz.
Buyur, göndersen.
Kaç dakika sürecek pişmesi?
Pişmesi yaklaşık 8-9 dakika kadar alacak.
Tamam, burada sabırla bekliyorum bu çıkmasını.
Tabii.
Evet ve bekledik, bekledik, bekledik. Ürün çıktı. Şurada sabırla bekledim. Şöyle göstereyim.
İster misin humusu?
Tabii. Şefim nedir Tarsus humusunun farkları, bir anlatır mısın bize?
Abi Tarsus humusunun farkı.
Hı hı.
Şu an ben marin gibi sıcak küvezde bekleyip sıcak halde kalıyor.
Evet.
Biz sıcak servis ediyoruz humusu.
Hı hı.
Özelliği kesinlikle en iyi nohutları kullanmaktır.
Tabii.
9 milim 10 milim büyük nohutları kullanıyoruz.
Hı hı. Buyur sen hazırla bu arada.
Bunlar geceden
Hı hı. Tamam, devam devam, sıkıntı yok. Hı hı.
suya yatırılıyor, sabah kaynatılıyor.
Evet.
Üstündeki kabukların hepsi soyuluyor.
Hı hı. Ha, nohutların kabukları soyuluyor.
Tabii ki.
Sonra eziyorsunuz.
Ondan sonra kendi tasında eziyoruz ve tahin, özellikle tahin.
Hı hı. İyi bir tahin olmalı.
Tabii ki tahin iyi bir tahin olmalı. Öyle.
Şu hale geliyor humusumuz.
Tabii ki de. Önce bir pastırmalı humus yapacağız.
Tamam, buyur.
Tereyağı, toz biber, sarımsak ve pastırma.
Hı hı. Evet.
Pastırma, Kayseri çemensiz pastırma var.
Oo, güzel.
Bu şekilde şimdi kızaracak ve üstüne alacağız.
Humus da böyle dediği gibi benzer şekilde şurada pişiyor. Gün boyu böyle sıcak olarak tüketebilirsiniz bunu. Benim çok sevdiğim şeylerden. Şimdi normalde İstanbul'da humus bir mezedir ama burada bir öğündür. Bir öğle yemeğinde yenebilir, akşam yemeğinde yenebilir. Bu şekilde tüketiliyor burada. Hatay'da da görmüştüm birkaç yerde. Burada üzerine en son dediğim gibi yağ kızdırılıyor, içine pastırma konuyor. Birazdan üzerine gelecek ve humusumuz hazır hale gelecek.
Çok fazla kızartmıyoruz.
Evet.
Biraz diri kalacak.
Hı hı.
Yoksa kurur.
Tamam.
Sonra bu şekilde pastırmayla buluşuyor.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben ufaktan masaya geçiyorum.
Tabii ki.
Her şey için teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Geliyorum.
Yani şahane bir sofrayla karşı karşıyayım. Şöyle şef tabağı dediği bir şey var. Ortada humus, dışarıda lahmacunlar. Şöyle humusumuz burada, diğer lahmacunlar burada. Bu da farklı ürünleri de var. Köfte gibi, tavuk gibi, içli köfte gibi. Ben tabii öne çıkan iki ürünü var benim için. O ikisini istedim kendime. Evet. Nereden başlayacağım bilemiyorum. Masada o kadar çok güzel şeyler var ki. Şu lahmacundan başlayalım önce. Lokmalık lahmacun.
Yemesi pratik ama olayda bu şey var. O yağlı bir hamuru var. Dedi ya özel sırrımız var diye. Bence olay orada çok başarılı. Şu nasıl? Bu daha da lokmalık. İncecik bir hamur üzerine bir lahmacun içi yemiş oluyorsun. O da gayet iyi. Ama yine de benim tercihim bundan yana olur. Dediğim gibi Hatay'ın kaytaz böreğine çok benziyor. Zaten bölgede kültürler aslında aynı. Birbirine çok benzer kültürler var. Humus mesela. Adana'da, Hatay'da, Mersin'de bolca vardı, Tarsus'ta vardı. Dediğim gibi bir ana yemek olarak tüketirler. Nohut, tahin, limon, pastırma, birleşik tadı üzerine gelen tereyağla beraber yani damağın birçok bölgesini vuruyor. O anlamda çok keyifli. İstanbul'da da humus yapıyorlar ama buradaki lezzet farklı. Sadece humus yiyerek de buradan kalkabilirsiniz bence. Çok başarılı çünkü. İçli köfteleri bu şekilde kızartma olarak yapılıyor. Biliyorsunuz daha önce de belirtmiştim. Bizim Adana'da haşlamadır. Burada kızartma olarak yaparlar. Şöyle iç yapısını da göstereyim size. Şöyle ufak bir tadına bakacağım şöyle limonlayıp. Limonun da şekille. Yani öyle bir masadayım ki hangi birini hangi birini yesem yesem diye yetiniyorum. Şu tereyağlı humusu da bakacağım. Gerçi humusta da pastırma var ama şef tabağındaki. Muhtemelen bu lahmacunu bu humusa bandıralım diye vermiş olabilirler. Biz de öyle yapalım.
Yani bu da lahmacun, Antep'in de lahmacun ama lezzet anlamında çok farklı. Yani bunun adına başka bir şey de denebilir. Mesela Hataylılar gibi. Hataylılar kaytaz böreği demişler. Bence humusla birleştirmenize gerek yok. Ayrı ayrı tüketin. Diyorum ya, ne yiyeceğim bakıyorum şu şeye tekrar. Ama sonra yine lahmacuna geçiyorum. Oldukça başarılı. Mersin'de tantuni dışında lezzet arayanlar için bence ideal mekan. Bir kere işini seven bir işletmeci var. Sürekli kendini geliştiren bir işletmeci var. Sadece olaya ticari bakmayan bir işletmeci var. O anlamda kesinlikle tavsiye edeceğim bir yer. Dediğim gibi pandemi döneminde paket yapmaya başlamıştı. Öyle bir farklılık da olmuştu. Eve alıyordum, fırına alıyordum. Sadece ısıtıyordum, çıkartıyordum ve yiyordum. O kadar farklı bir şekilde lezzetli hale gelmişti. Yavaş yavaş da videomu sonlandıralım. Şeyin fiyatı 65 lira. Doğru mu? Lahmacun 59 lira.
Lahmacun fiyatı 59 lira.
Humus
Pastırmalısı 45 lira.
45, sadesi 33 lira.
Sadesi 33 lira.
Tavuk ne kadar?
45 lira.
Tavukta köfte de var. Onlar 45'er lira.
45 lira, 65 lira.
65 lira. İçli köftemiz ne kadar?
Tanesi 16 lira.
Tanesi 16 lira. Böyle bir yer Mersin'de. Artık fiyat konusunda bir şey söyleyemiyorum. Az önce kamera arkasında sohbet ediyoruz. Yani bana anlattı maliyetleri. Evet, cirolarının rakamsal olarak değeri artıyor ama karlılıkları oldukça düştü. Düşünün ki yakıt fiyatları geçen sene bir depoyu 300 liraya dolduruyorduk. Şimdi 1200'lerde, 1300'lerde. Her şey yansıyor bu. Dolayısıyla da fiyatlara yansıyor. Onlar fiyatları o oranda artıramıyor. %400 artıramıyor. Ama işte zarar etmemek için, işletmeyi sürdürebilmek için bir anlamda onu dengelemeye çalışıyorlar. Biliyorum evet maalesef yani lahmacuna 65 lira, 50 lira, 60 lira vermek bence de pahalı. Onca da pahalı. <laughs> Utanarak söylüyorlar fiyatları ama maalesef ülkenin durumu ortada. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş videoyu kapatıyorum. Biz keyfimize bakalım. Biz iyi şeylerden bahsedelim. Hep ülkede zaten her şey can sıkıcı. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırmış olalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.